Merhaba arkadaşlar.
Hi.
Hi. Korkunç Wilson hapisanesinden kaçış oyunumuza hoş geldiniz.
Yes.
Şimdi buradaki direktiflere, yol işaretlerine bakarak bu hapishaneden kaçmamız gerekiyor. Allah kimseyi hapishanelere düşürmesin. Amin. Burası bir.
Yes.
Şimdi buradan geçmemiz lazım. Wilson bizim peşimizden gelecek ama burada aşçı varmış.
Yes. No.
Hey aşçı.
Oh no! Please.
Biz kaçıyoruz ama siz kaçamıyorsunuz. Hey siz ne yapıyorsunuz burada? Ay dişler falan varmış.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Aman hey sen ne yapıyorsun dostum? Neyse şuradan geçelim bir.
Doktor o. What's your name?
Hop aşağı düşelim.
What's your name?
What is your name? My name is...
Like Zero.
<gasps> Anam. <laughs> Yeşil şeye düştüm.
Yes.
Mikroplu suya düştüm. Ay öldüm, kafam koptu yine. Arkadaşlar bir saniye. Nereden, tersten mi geldik? Şu Umay'ın deyimiyle şuradaki boruları, yani Sırat Köprüsü'nü geçmemiz gerekiyor.
Evet.
Şuradan ben yavaş yavaş geçeceğim. Çünkü bak ben biraz dengeyi sağlayamıyorum. Dengesiz bir insanım ben.
No, mommy, yes.
<laughs> Umay ne yapıyor? Kendi kendine konuşuyor. Umay bu aralar İngilizceye sardı. İngilizce öğrenmeye çalışıyor. Arkamda bir tane sarışın geliyordu. O aşağı düştü ama benim aşağı düşmemem lazım. Yavaş gidiyorum, yavaş gidiyorum. Aa, koş. Oh. Çok şükür ya Rabbim. Heh, buradan karşıya geçmemiz gerekiyor ama önce buradaki kolu indirmemiz lazım.
Kolu indir diyor.
Evet.
Kolu indir diyor, indirdik.
İndirdik.
Şimdi.
Şimdi şuradan zıplamamız gerekiyor.
B, T, Ü.
Bakalım. 1, 2, 3. Buradan nasıl zıplayacağız? Hoppa! Ana kazıklara çakıldık. Umay gördün mü?
Bir daha ben deneyeyim mi?
Ben ilerleyeyim birazcık. Tamam mı?
N,
Ondan sonra sana vereyim. Birkaç kere deneyeceğim. Yapamazsam Umay'a vereceğim.
N, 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 N.
O ne oldu ya? Yanlış yere geldik. Karşıdakini görüyor musun? Ceylan gibi sekiyor. Hoppa! Allah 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 Allah. Şurada da bir tane şey var. Hop! Hı. Hayırdır Umay'cığım, ne oluyor? Şuradan geçmem. Ay aşağı fırlıyordum arkadaşlar. Ya Allah! Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah
Allah Allah Allah Allah Allah. <laughs> Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Oh çok şükür. Buradan da geçtik.
Çok şükür.
Şimdi buradan zıplamamız gerekiyor ama şunu alacağız.
Arkadaşlar. Hani ona ne yaptı?
Gel. Bunu alacağız şimdi. Buranın üstüne koyacağız.
Dört.
Dur. Gel kardeşim gel. Heh. Tamam bıraktık. Geç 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 geç. Yukarıya çıkacağız. Zıplayacağız. Hoppa! Oh çok şükür ya. Şuradan duvarlardan geçelim.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Ay aşağı düşüyorduk neredeyse. Umay. Hop! Bak kafayı çarptık. Kafam şişti.
Çok acıdı kafam.
Evet ya kafam şişti. Hoppa! Oh Allah'ım ya Rabbim. Şuraya da geçtik. Of Umay'cığım lav var lav.
Bismillah. Ya of ya of. En sevmediğim şey.
Allah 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 Allah. Evet. Yerde lav var, kaç. <laughs> Yandık.
Yanıyorum anne.
<laughs> Ya evet yanıyorsun Fuat abi.
Şu an yanıyorum, üstümü değiştir.
Şuradan geçelim. Allah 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 Allah. Hemen şuradan geçelim ya Rabbim ya Resulallah.
Allah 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 Allah.
Ay, Yine yandık.
Bir de <laughs> deneyeyim mi? Deneyeyim mi ben?
Dene bakayım Umay'cığım.
Tamam. Arkadaşlar deniyorum. Aa anne bak yukarıda iskeletler var.
Aa evet, onlar neymiş öyle?
Birisini öldürmüşler. Bismillahirrahmanirrahim. Anne.
Düştün mü? Düşme.
Hayır.
Allah Umay az kaldı, az kaldı.
Düşmedim.
Hoppa Umay çok şükür.
Hoppa. Sakinim.
Lavlara. Evet, lavlara geçmedik.
Evet. Burada ne diyor?
Tehlikeli diyor, tehlikeli diyor.
Aa giremiyorum anne.
Dikkatli olmak lazım. Gir gir, gireceksin, girebilirsin.
<laughs> Oy.
Aşağı in.
Senin burada.
İn.
Burası çok korkunç.
Korkuyor musun? İniyorum. Şimdi burada labirent. Aa Umay labirent gibi bir şey var. Buradan geçmemiz lazım.
Aa geliyor.
Ne oldu? Arkamızda biri mi var?
Aha.
Şuradan geçelim şöyle. Aha biri geliyor sanki. Işık var bakayım.
Bakma arkana.
Bakmayayım mı?
Yenilirsin.
Ölür müyüm? Yerler mi beni? Ha, ok işareti var.
Ah! Ok işareti.
Koşuyoruz, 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 koşuyoruz.
Koş kızım koş. Koş!
Ah ne oldu? Biri beni yedi. Allah kahretmesin seni ya.
<laughs>
Yakalandık. Ben de diyorum ki bu ışık nereden geliyor? Madem buymuş. Tüh senin Allah cezanı vermesin. <laughs> Ay öldüm, kafama bak ya. Kafa beyin kalmadı.
Beyni kaymadı.
Şuradan tekrar aşağı gidelim. O zaman hızlı hızlı koşmamız lazım. Umay'cığım hiç beklemememiz lazım.
Bence de. Beklemem.
Şöyle. Bak arkamdan geliyor. Demek ki hemen hız... Bak yine yakaladı ya. Ben yavaş mı koşuyorum Umay sence?
Yavaş koşuyorsun.
Hızlı koşmam lazım demek ki daha. Git şuradan ya. <laughs> Git şuradan.
<laughs>
Allah paramparça oldum yine. Allah'ım ya Rabbim. Tövbe estağfurullah. Dur şuradan kendimi ayarlamam lazım.
Işık olmayan yerden git. Ya.
Koş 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 koş.
Ters. Ay ters.
Lan gitsene. Allah Allah. Gitsene yavrum. Yamuk yumuk gidiyorum. Ok işaretini takip et. Takip ediyoruz. Tekrardan dönüyoruz sağa.
Sol.
Koş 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 koş. Az kaldı, az kaldı herhalde. Koş koş koş. Yakalanmamam lazım.
Çok korkuyorum anne.
İmdat. Dön.
Çok korkuyorum.
Dön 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 dön. Defol defol. Arkamdaki defol. Heh. Gelmiyor gibi sanki. Şuradan da geçeyim. Ay ama inşallah kaybolmuyoruzdur ya. Bakayım.
Evet.
Çıkmaz sokak gibi. Oo!
Çıkıyor.
Çıktık mı? Oh be, çıktık.
Çıktık.
Hızlı koş. Ah bu ne oluyor böyle hızlı hızlı?
<laughs> Orayı ben biliyorum.
<laughs> Yandık. Sen biliyor musun?
Ha biliyorum ben.
Dur bir daha deneyeyim bakayım. O ne öyle böyle hızlı çekim gibi.
Tamam. Aa, kanka sen de mi yaptın?
Hoppa Allah Allah. Tövbe estağfurullah.
Aa! Ben bu yolu biliyorum anne, biliyor musun?
<laughs> Geç bakalım.
Tamam. Ama kenarlardan geçmek zorunda kalacağım arkadaşlar. Siz de sıkılmayın. Açıl susam. Hadi. Açılmıyor anne telefonumuz.
Bekle bakalım.
Bekliyorum, kafa kalmadı. Kafa kalmadı.
Kafa kalmadı mı? Kafan mı uçtu?
Hı hı.
Arkadaşlar Umay'ın kafası uçtu. <laughs> Şu an Umay'ın kafası uçuyor. Uçuyoruz.
Uçtu uçtu, Umay'ın kafası uçtu. <laughs>